Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PKXD oynayacağız. PKXD, evet. Birazcık PKXD videolarını artık hızlı, yani daha çabuk atacağım. Oyna. Oyun birazcık donuyor olabilir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte haritalar oynayacağız. Yani milletin yaptığı oyunları inceleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Abone olun, like atın, bir de bildirimleri açın kesinlikle. Şu an giriyoruz. Hesabımı elimden aldım ya. Çok mutluyum. Ne oluyor be? Kış sadık dostu ve görünümü. Tamam, geç bunu. Oyun donuyor. Ne oluyor? Niye donuyor? Reklam geldi. Kapatıyorum videoyu. Evet. Videomuza başladık. Burada köpek. Ne oldu? Bitti mi senin? Mutasyoncu. Geliştir. Aa, kedi büyüdü. Kedi daha da büyüdü. Tamam, bu kediyi şimdi birazcık yumurtlayabiliriz. Neredesin kedi? Gel bakalım, seçelim. Gel lan. Oğlum bu sevilmeyecek hale gelmiş. Bu ne ya, benim boyum kadar. Bari sevelim. Oh, tırmalarsın bana saldıran, tamam mı? Soykırım paraları dese sen benim yanımdasın. Şunu şuraya koyalım. Evet, şimdi telefonumuzdan şu kısma geliyoruz arkadaşlar. İlk önce Squid Game oynayacağız. Squid Game. Squid Game, sonra parkurlara geçeceğiz. Evet. Girsin oyunumuz bakalım. Biraz anca geliyor. Affedersiniz. Bir dakika lan, şu an bir şeyler oluyor. Videoyu durduracağım. Adam resmen Squid Game'in aynısını yapmış ya. Burada evet, odalar modalar fodalar fodalar girilmiyor mu? Aha, kaydık. Ne oluyor? Yukarı çıkalım. Aha, cam köprü. Bir dakika, ben ilk önce bunu en başından yapmak istiyorum. Yukarı çıkalım. Yukarı çıkılmıyor lan. Ama ben çıkmak istiyorum. Aa, neyse bunu yapacağız. Ana. Oğlum biraz zor lan. Mutasyoncu gel. Mutasyoncu gebereceğiz.
Doğru gidiyoruz. Niye? Oğlum ben unutuyorum la. Şöyle. Bir dakika. Şuradan değil mi? Bura. Oğlum az daha düşüyordum ya. Metehan mı? Hoş geldin. Zırh. Gidelim. Aa doğru. Adamlar hep benden görüyor. Zıplayamadık. Nasıl bir şeydir ya? Çık şuradan. Nereden? Şuradan. Gidelim. Yok abi ben bunu yapamayacağım. Metehan da gebermiş. Şuradan şöyle. Şuraya da. Oraya gidiyorum. Şuradan mı buradan mı? Geberdim yine. Arkadaşlar ben buradan gideceğim. Buradan da bir giderim ki. Öyle. Aa, koşulur. Neyse arkadaşlar ben bu haritadan çıkalım. Farklı bir yere gidelim. Bu harita sıkıcıymış birazcık yani. Kardeşimin haritasını beğendim ama çok fazla da oynamaya ne gerek var. Şuna bir girelim. Değişik bir oyuna benziyor arkadaşlar. Bir dakika videoyu durdur. Evet arkadaşlar şimdi devam edelim. Aa bak burada. Aa. Arkadaşlar çok güzel çok güzel. Devam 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 devam. Böyle devam bak. Aa burada şey var. Bu var. Ah. Ne oldu, bayrak aldık. Arkadaşlar devam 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 devam. Aa az daha düşüyorduk. Devam edelim. Aa yandık. Neden gidemiyoruz? Evet gidiyoruz. Ay! Düşüyorduk az daha. Gördünüz zaten. Havuç. Çok güzel geçtik. Hadi be. Buna da yeseydim bari ya. Arkadaşlar yukarı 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 yukarı. A a a a. Oh, kurtulduk kurtulduk. Şuraya dikkat. Bunlara da dikkat. Aa zıplayıcıymış. Şuralardan gideceğiz bence. Buradan da yol var. Buradan mı gidiliyor ya? Buradan nereye gidiliyor? Buradan o tarafa gidiliyor. Tamam. Bu taraftan gidelim.
Aa, bekleyeceğiz 2 saat bunu ya. Şimdi şunu alalım ilk önce. Şimdi geri gidelim, bak mantık zeka. Lan. Geliyor mu? Buraya geldik. En başa atmazsa çok gıcık oluyor ama. Oradan da buradan da hiçbir fark yokmuş ki. Donat aldım, donat. Aha devam. Buradan devam. Tamamdır. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, güzel. Nereden başlıyoruz? En baştan. Kardeşim beğendim de şeyini beğenmedim. En başa dönmesini beğendim benim. Yani bari bir checkpoint falan filan koysaydın ya. Onu bile koymamış. Burada neler var güzel falan bir bakıyoruz. Oğlum oyunun sesinden kendi sesim duyulmuyor. Bak oyunlar diyelim, oyunlarda da belki bir şeyler vardır. Şu çok değişik bir, şuna bir girelim. Birazcık korkalım değil mi yani? Korkalım. Arkadaşlar şu an oyunumuza girdik. Burada hayalet gibi bir şey geziyor. Yukarı çıkalım. Aa bak, checkpoint dediğim bu olur. Parkur sever. Sevmeyiz. Tam severiz diyecektim, sevmeyiz. Ya bu beni hızlandırıyor ya. Aha. Ben bu parkuru yapacağım abi. Onlara hiç odaklanmayacağım. Abi olmuyor ya. Baksana. Çok güzel. Bunu da aldık. Abicim devam devam. Zıplamıyor orada, zıplamıyor. Ha bak bu şekilde zıplayacağım. Alalım. Aa. Çok güzel aldık bu checkpoint'imizi de. Checkpoint deyince aklıma Roblox geliyor. Roblox açılsın, size Roblox videoları atacağım. Aa, Blackpink gibi lan bu. Ya çok zor değil. Değil. Karakterim zıplamıyor. Baksana zıplamıyor. Lan bırak lan.
Ne oldu ya? Allah Allah. Ya hayır istemiyorum. Bırak beni. Başka kimse mi bulamadın? Arkadaşlar bu parkuru bitireceğim. Sonunu çok merak ediyorum. Parkurları özellikle çok severim. Hemen devam. Şuradan alalım. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Hadi bakalım. Şuradan da zıplayalım. Zaa, lava değeceğiz. Lava. Lava değecek. Ah! Mükemmel değdik. Arkadaşlar. Devam, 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 devam. Sigma, Sigma boy. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hadi. İşte bu. Şurada bir yer varmış. Oraya git. Bu parkuru tamamlayacağım da bu parkur ne kadar uzun ya. Buranın üstünden geçelim. Millet daha en başta. Ben profesyonel olduğum için buraya kadar geldim. Aa! Tamam, profesyonel olduğum kanıtı. Çok profesyonelim. Bunu da bilirsiniz tabi. Ha, Blackpink'in şeyi değil mi lan? Çok iyi bilirim. Superstar YG. Gözüme toz kaçtı lan. Gözümde bir uyuşmalık var. Ay, neyse. Hiç onu gale almayalım. Hiç, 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 hiç düşeceğiz, düşeceğiz. Ya arkama dönmesem düşeceğim ben. Uğur böceği var. Uğur böcekleri üstünüzden geçiyorum. Bu parkur nerede bitiyor? Bak başladığımız yerde biterse çok kötü sinirlenirim ama. Biz aynı yere gidiyoruz. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Oğlum harbi dalga geçiyorlar. Oğlum kedi aşağıda. Kedi nasıl yanmıyor? Tamam, devam devam devam. Çok güzel. Oğlum aynı yerde dolanıyoruz ya. İnsan böyle mi yapar ya parkuru? Gittikçe üste çıkıyorum. Nerede sonlanacak oğlum? Bir sürü yer var. Bu ne, Backrooms gibi yapmış. Aa!
Düş abi düş. Bir o lazım zaten, düş. Lan nasıl düşmedi? Aa. Lan. Düş. İkide bir gel. Bence biz buraya geçmeyeceğiz. Düşeceğiz. Nasıl düştüm? Aa geç. Aa! Bu muydu bitiş? Allah. Bir iki yer daha yapalım. Vallahi videoyu bitireceğim. Tamam, yapamayacağız galiba. Bu birinci yer. Abi daha nereler var ya, nelere. Kardeşim parkurunu tam yapamadım ama özür dilerim. Gerçekten çok özür diliyorum. Parkurunu çok yapmak isterdim ama şu an videodayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Gerçekten güzel video oldu. Bundan sonra hem PKXD ve hem Brawl Stars videoları gelecek. Yani artık çok mutluyuz kanalımızda. Artık gitgide büyüyor siz. Kendinize bakın. Görüşürüz ve bay bay.